Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Double krep kumaşımızdan önü kemerli, arkası lastikli pantolon dikeceğiz. Şimdi ölçülerimizi aldık. Benim çalışacağım kalça ölçüsü 116 santim bölü 4 yapıyorum. 29 santim. Evet, şimdi öncelikle pantolonumuzun oturuş yüksekliğini iniyoruz. Pantolonumun oturuş yüksekliği 29 santim. 29'dan işaretini alıyorum. Diz boyu 56-58 santim. Pantolonumu çalışacağım boy 98 santim. Şimdi bu çizgileri enine uzatıyoruz. Oturuş yüksekliği, diz boyu ve pantolon boyu. Evet arkadaşlar, oturuş yüksekliği nasıl bulunuyor? Oturuş yüksekliği düz bir zemine oturuyoruz. Belimizden kalçamıza olan aradaki mesafe oturuş yüksekliğidir. Veyahut da kalça bölü 4 yaptığımız zaman çıkan sayı da oturuş yüksekliğimizdir. Evet, şimdi biz çizgilerimizi çizdik. Kalça 116 bölü 4 29 santim artı 1 verelim, 30 santim olsun. Geniş ve rahat bir pantolon olsun. 30 santimi buradan ve belden çiziyorum. İşaretleyip burayı kapatıyorum. Pantolonumun öncelikle ön paça bacağını çıkarıyoruz. Evet. Şimdi burası kalça bölü 4 yaptık ve baldırımızı bulduk. A ölçüsü için de baldırımızı 4'e bölüyoruz arkadaşlar. 30 bölü 4 7,5 yapıyor. 7,5'u buradan ön A olarak işaretliyorum. Aynı 7,5'u buradan da işaretliyoruz. Ve buradan 1 santim dışarı çıkma yapıyorum. Belden 1 santim iniyorum. 1 santim de içeri girerek buraya bir işaret alıyorum. Ve ceptelimizle burayı düz bir şekilde birleştiriyoruz.
Burayı da pratikçe ağımızı, ön ağımızı çiziyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi diz boy ipimize geliyoruz arkadaşlar, ütü hattımıza. Kalça bölü 4 ve ağ ölçüsünün toplamını buradan ölçüyorum, 37 santim. 37 bölü 2 yapıyoruz arkadaşlar. 18,5 santim. Şimdi biz bu 18,5'u şuradan düz kenardan boylu boyunca işaretliyoruz. Bele kadar uzatıyorum. Ütü hattımız. Düz boy ipliğimiz, ütü hattımız. Evet, burayı uzattık. Şimdi diz ölçüsüne geliyoruz. 14 yerleştiriyorum. Paça ölçüsüne gelince paçayı da şöyle 12 santimden istiyorum. Dizle birleştiriyorum. Burayı da öyle birleştiriyorum. Şurayı da, ağımızı da birleştiriyoruz düz olarak cetvelle. Burayı da birleştiriyoruz. Şöyle yuvarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde yuvarlayacağız. Şuraları yuvarlayacağız. Ön ağdan 1 santim kadar şöyle içeri girme yapıyorum. Yani buranın ortasını bulup 1 santim kadar içeri doğru çiziyoruz. Evet, şu dıştaki iptal. <coughs> Evet, şimdi belimizi çiziyoruz düştüğümüz yerden. Ön paçamız çıktı arkadaşlar. Burası düz boy ipimiz ve ütü hattımız. Şimdi pantolonumuzun ön paçasını kesiyoruz. Fakat öncelikle belimizi kesmeyeceğiz. Arkayı keserken bize lazım olacağı için bakın önde hiç dikiş payı vermiyorum. Çizgiden kesiyorum. 98 pantolon boyumuz kıvırma payıyla beraber.
Üstteki düz çizdiğim çizgiden kesiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ön pantolonumuz çıktı. Şimdi ön pantolonumuzu kumaşa yerleştirip arkayı kesiyoruz. Evet arkadaşlar, ön pantolonumuzu yerleştirdik. Diz boyu ipliğinden şöyle ölçüyoruz. Her tarafı 23 gelecek şekilde. Ve paçalardan, dizden ikişer santim ekleme yapıyoruz her yerden. Ütü hattından 4 santim yukarı çıkıyoruz. Dizden, paçalardan, her yerden ikişer santim çıkıyoruz. Arka ağ ölçüsüne gelince, arka ağ ölçüsünü ön ağdan, ön ağımızın iki katından bir eksik yapıyoruz. Ön ağımız 7,5'tu. Arka 7,5 artı 2 15 yapıyor. 14 santim. Nereden 14 santim? Şuradan arkadaşlar bakın. Şuradan 14 santim. Şu şekilde işaretliyorum ve buradan 1,5 santim aşağıya düşüyorum. Bakın buraları cetvelimle çiziyorum. Keskin köşeleri. Bakın şu köşeden, çıktığım köşeden şu şekilde arka belimizi yükseltiyoruz. Ön belimi ölçüyorum. 30 santim. Buradan 30 santimi şöyle işaretini atıyorum ve şuraya kadar cetvelimle çiziyorum.
Buradan gerisini yuvarlayarak arka ağımızı çiziyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi riga cetveli ile arka ağımızı kavisini veriyorum. Köşe oluşmayacak bir şekilde. Evet arkadaşlar, arka pantolonumuz da çıktı. Şimdi hemen kesiyoruz. Evet arkadaşlar, ön ve arka kesildi. Şimdi önde belimizi düzeltiyoruz şu şekilde. Belimizin eğimini veriyorum. Şimdi arkası lastikli, önü kemerli olacağı için pens yapacağız arkadaşlar. Ön pantolonumu ölçüyorum, 30 santim. 3'e bölüyoruz. Pensimiz yana, ortada değil de yana doğru yakın olsun diye. 30 bölü 3 yapıyorum. 10 santim. Yana yakın olan kenardan şöyle 10 santimden, hatta şöyle biraz 12 yapalım. 12 santimden önüme işaret alıyorum. Şöyle cetvelimi yerleştiriyorum. 12 santim aşağıya doğru indiriyorum. Ve 1,5 1,5 pens yapıyorum. 3 santimlik toplamda pens yapıyorum. Pens uçlarına çıt atıyorum. Takıyorum şu şekilde.
Ve çıtlarımdan pensimi öbür tarafa da geçiriyorum. Evet. Şimdi pantolonumuzun kumaşını katlarken düz yüzünü içe almıştık. Arka ağımı dikiyorum. Ön ağımı dikiyorum. Daha sonra bacak arasını dikeceğim. Ön bedenimdeki penslerimi diktim. Ağlarımızı diktik. Şimdi pantolonumuzu bu şekilde yerleştiriyoruz. Arkanın yanlarını, evet, pantolonumuzu yanlarını, bacak arasını diktik. Ve şimdi önünü kemerli, arkasını lastikli yapacağımız için ön için kemerime tela yapıştırdım. Bu da arka için. Şimdi önü ölçüyoruz. Bakın. Şöyle önü ölçüyorum yuvarlayarak belin şekline göre. 49 santim. Bunu 49'dan ayarlıyoruz. Arkayı ölçüyorum. Şöyle tekrar yuvarlıyoruz. Arkaya göre ölçüyorum. Alça, arka ise 58 santim. 58-57 santim. Evet. Şimdi bu arkaya lastik takacağız. Hazırladım. Şimdi ben bu lastiği bu kemere dikeceğim. Sonra da kemerlerimizi birbirine dikeceğiz. Şimdi arka için kemerimi hazırladım bu şekilde. Ön kemerimin içine yerleştiriyorum. Buradan iğneliyorum. Burayı bu şekilde dikeceğim. Aynı şekilde burayı yerleştiriyorum ve burayı da iğneliyorum. Yaptığımız kemeri şu şekilde önü ön tarafa. Bakın. Ön kemerimi yan dikişten tutuyorum. Dikişi dikişe getirerek iğneliyorum. Dediğimiz belimizin kemerini makinede dikiyoruz.
Evet, kemerimizi diktik arkadaşlar. Pantolonumun paçalarını kıvırıp bitmiş haliyle geliyorum. Evet arkadaşlar, pantolonumuzun bitmiş hali gördüğünüz gibi giydim. Önü kemerli, arkası lastikli. Böyle gördüğünüz gibi çok şık güzel bir pantolon oldu arkadaşlar. Bakın siz de bu şekilde kendi ölçülerinize göre dikebilirsiniz pantolonunuzu. Beğeni ve yorumları unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.